Yılbaşı. <laughs> Yaşasın, yılbaşına gireceğiz. Yılbaşına girdik zaten küçük velet. <laughs> Çok komik. Neyse sen uyu bakalım. Uyumayacağım. Ağaçık görmek istiyorum. Böyle büyük bir ağaç mı istersin küçük velet? Uyu, uyu. Tamam. O zaman daha küçük bir ağaç. Bunu? O, bu daha güzel. Evet, bu daha güzel abi. Asker arkadaşım mıyım lan senin? Abi ne? Küçük velet. Oh. Kızma çocuğa Mehmet. Kızarım sana ne? Git buradan. Pislikler. Hadi bakalım uyu. Uyu git. Git buradan. Oh, gideceğim tamam. Şey. Bir gün o odamı geçeceğim. Şapkam. <laughs> Oh, şapkam. Baba şapkam. Bir yerime gitti. Heh. Şöyle. <laughs> Dünyadaki en kötü günüm. Yatıyorum. Her yerim başımız olsun. Uyuyacağım. Yatmayacağım lan. Yatmıyorum. Hemen boş bir yere gideceğim. <laughs> Ben kaçış planları yapacağım. Allah Allah, öyle mi küçük velet? Noel Baba. Evet ben Noel Baba. Her yeri sarsıyorum değil mi küçük velet? Evet ama ben de sarsarım. Öyle değil böyle. Ohoho. Ne o? Ne yapıyorsun sen? Seni yapıyorum küçük velet. Oh. Oh, çok acıdı. Git buradan. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Evet. Oh, bacağıma ne yaptın seni küçük adam? <laughs> Evet. Düzgün konuş bakayım büyüklerine. Al bunu. Al bunu. Seni. Küçük velet. Şapkana ne yaptın? Ha ha ha. Hı hı. Oh, ay ben de. Ay çocuk beni çağırıyor. Ne oluyor acaba orada? Ben gidip bakayım. Mehmet. Ben gidiyorum. Lan çocuğum ne oldu sana? Noel Baba beni dövdü. Noel Baba seni mi dövdü? Yoksa sen kafanı böyle donk diye duvarlara mı vurdun? Hayır o beni dövdü. Noel Baba geldi beni dövdü. Nereden geldi lan o? Nereden geldi o? Bilmiyorum, ışınlanarak geldi.
Oğlum bak, üst kata, üst katta sesler yapmayın. Bak deprem oluyor sanki. Of tamam babacığım. Tamam ya. Of kocaman bir deprem yaptım. Ses yapacağım. Yes baby. <laughs> Şimdi gelin size bir şey yapacağım. Ya geliyorum lan oraya. Geliyorum oraya. Geliyorum. Geliyorum. Ne oluyor burada? Ne oluyor oğlum? Baba, Noel Baba beni dövdü. Ne Noel Babası be, saçmalama küçük velet. Ay evladım, Noel Baba diye bir şey yok ki gerçekte. Nasıl dövdü seni? Ya bak. Aa, <laughs> of, çok acı. Çekil kız, çekil, çekil. Ben bu çocuğu döverim. <laughs> Baba ne yapıyor ya? Hadi yat oğlum ya. Oğlum yatağın üstüne oturmuş. <laughs> Bu ne lan? Gel taş. Bu da lan kalkış kafana. Oh. Ne yaptın sen? Aa, anne vallahi öyle bir şey yapmak istemedim. Seni halsiz evlat. Baştan alıyoruz. Ne, bir dakika, nerede bu? Heh, şunu. <laughs> Al şunu. Tamam. Kayıtta mıyız? Tamam. Bunu al, gel taş kafana. Ee, hiçbir şey yapamadım. Asıl sen buradan seni hehehe çocuğun üstüne oturuyorum. He he hey. Ya ne yapıyorsun? Senin gibi koca olmaz olsun. Aha, aha. Ne yapıyorsun karıcığım? Seni merdivenden aşağı atıyorum kocacığım. Neyse oğlum sen iyi geceler. İyi geceler. <laughs> Ağlama lan. Berat. Öküz. Dana. Sığır. Ne var ya? Ne var? Bu var. Oh. Ee, seni pislik şey. Git lan. Of. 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 Kafam. Of. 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 Babamı çağırıyorum. Baba. Dur. Deprem yapayım. Oh, baba. Ne oldu? Ne oluyor?
Sen oluyorsun koca adam. Lan sen kimsin? Annen. Oğlum bak. Arkama dönmek istiyorum. Sen kimsin lan? Aa! Asıl sen kimsin oğlum? Git lan. Of. Oğlum bak adam seni döverim ha. Hayırdır? Sen şey izliyor musun? Enes Batur. Ha izliyorum, ne yapacaksın? Aa bak bak. Aa. Aa. Aa, git lan buradan. Haydi oğlum. Allah Allah, senin evin. Ha benim evim. Yo burası benim evim. Hadi ya orada mı? Adam kendi kafasını çıkarttı. <laughs> Neyse. Ulan küçük velet arkamdaki. E, ne oldu lan? Velet. Bunu sana. Tövbe tövbe. Çekil lan. Çekil. Koca. Bunu sana geçireceğim küçük velet. Adios baby. Funk. Ah, kafam of of of. Şunu da sokayım. Tekrar iyileştim. Of o bacağım. Kafam. Ne yaptın lan? Öküz. Koca kafa. Bacak saldırısı. Oğlum ben ne yapıyorum burada? Wow. Noel Baba öldü. Allah. Sen niye her şeye ağlıyorsun manyak? Karı mısın? Git. Şınk. Ha, iyileştim. Sen de git. Noel Baba sırrı. Oğlum bana yardım. Yok lan sana yardım falan. Noel, Noel Baba'yı artık sevmiyorum. O kötü bir adam. Aynı senin gibi baba. Git zevzek. Zevzek baba. Git. Öldü. Artık Noel, Noel Baba sevmiyorum ben. Noel Baba kötü. Fışınk fışınk. Noel Baba'ymış. O Noel Baba bana hediye veriyor. Seni pislik şey. O acaba içinden ne çıkacak? Ah! Ne yapıyorsun ya? Noel Baba. Hiçbir şey olmadı. Aa, içinden araba çıktı. Ne çıktı? Aa, ne lan? Ben bunu alırım bir.
Ben bunu böyle böyle yaparım ha. Ya bu... Ha bibloymuş lan. Ben de bir şey sandım. Neyse ben bu arabayı bozarım aga. Araba nerede? Ee, arabam nereye gitti?